Sevgili ABDpost izleyicileri, bugün bizlere Eskrim'de dünya şampiyonluğu kazandıran Doruk Erolçevik bizlerle. Doruk, şu anda Amerika New York'tasın. Burada bulunma sebebini anlatır mısın?
Burada bulunma sebebim aslında ben buraya 30 günlük bir yaz kampı için gelmiştim. Sleepaway kamp olarak geçiyor. O kampta hem daha çok antrenman yapabilmek için hem benim Türkiye'de çalıştığım yerde çok partnerim yok. Burada daha çok partner bulmak için antrenman yapmaya geldim diyeyim daha doğrusu.
Peki bu dünya şampiyonluğunu nerede kazandın? Onu anlatır mısın?
Suudi Arabistan Riyad'da kazandım.
Nasıl bir organizasyon?
Hem 17 yaş altı kategori hem de 20 yaş altı kategorisinde Epe Flöre Kılıç, kadın erkek olarak toplam dediğim gibi işte Epe Flöre Kılıç erkek ve kadın olarak ayrılıyordu. Ben 17 yaş altı ve 20 yaş altı erkek epede yarıştım. 17 yaş altı erkek epede birincilik elde ettim ama 20 yaş altı erkek epede çok bir şey yapamadım.
Olsun ama kendi alanında dünya şampiyonluğunu kazandırmış oldun Türkiye'ye.
Evet.
Şimdi bilmeyenler için izah edelim. Eskrim'de 3 dal var değil mi?
Evet, Epe Flöre Kılıç.
Hangileri? Epe, flore ve kılıç.
Hı.
Sen epe dalında yarışıyorsun.
Ben epe dalındayım, evet.
Başka ne gibi bugüne kadar başarılar elde ettin ve yaşını bir daha söyler misin?
15 yaşındayım şu an.
Maşallah.
Neredeyse 16 diyebiliriz bir ay sonra. Şu an 17 yaş altı kategorisinde yarışıyorum ve bir yılım daha var 17 yaş altı kategorisinde. Bu yıl benim için iyi bir yıldı. Bizim yurt dışı turnuvalarımız oluyor, sirküitler. Avrupa şampiyonumuz oluyor. Sonrasında da dünya şampiyonumuz geliyor. Sirküitlerde 3 sirküite gittim. Birincilik, üçüncülük ve beşincilik aldım. Ve takım olarak da bir tane de üçüncülüğüm daha var. Avrupa şampiyonasında ise bireyselde 3, takımda ikinci olduk. Ve erkek epe için ilk madalyaydı. Aslında epe tarihi için Avrupa'da ilk kazanılan bireysel madalya ve takım madalyasını kazandık.
Türkiye adına.
Türkiye adına.
İlk defa seninle Epe'de, ilk defa seninle epe dalında erkekler kategorisinde madalya kazanmış oldu Türkiye.
Epe'de. Hı hı. Avrupa'da evet. Erkek değil, erkek kadın ikisinde de hiç kazanmamıştık.
Erkek, yani Türkiye'nin hiç madalyası yoktu bu alanda.
Evet, evet. Evet.
Vallahi tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Peki geleceğe dönük hedeflerin arasında neler var?
Geleceğe dönük hedefler, tabii ki 4 yıl içinde olimpiyatlar var. 4 yıl sonra olimpiyatlar kazanmak istiyorum. O en büyük hayalim ama bu 4 yıl içerisinde yıldızlar, Gençler ve büyüklerde gittiğim turnuvalarda tabii ki her gittiğim turnuvayı kazanmak istiyorum. Elimden geleni tabii ki de yapacağım. Kazanamayabilirim ama elimden geleni yapıp iyi bir derece elde etmeye çalışacağım.
İnşallah.
İnşallah.
Peki Amerika'da okumak istiyorsun bildiğim kadarıyla.
İnşallah diyeyim, SAT'de güzel bir puan alırsam Amerika'da bir koleje gelmek istiyorum.
Ya bir yandan onun için de çalışıyorsun. Peki burada hedeflerin hangi okullar?
Evet.
Galiba bir koçla görüşmüşsün. Onu bir anlatır mısın?
Evet, aslında benim hedeflerim arasında Harvard, Stanford ve Yale var. Bunların puanını tutturabilirsem bu üç üniversiteden birine gitmek istiyorum. Ama bu üç üniversitenin puanını tutturamazsam Columbia'yı tutturabilirim diye düşünüyorum. Bence kolay da tutturmak. Matematik ve İngilizce bildikten sonra. %100 burs aldığım sürece o üniversitelere gitmeyi düşünüyorum.
Oranın koçuyla mı görüşmüştünüz? Sizin antrenmanınızı mı ziyaret etmişti, kampınızı mı?
Evet, koçla konuştuğumda koç bana SAT'de puanımı tutturursam onun üniversitesine beni burs alacağını söylemişti.
Çünkü spor bursu alırken burada okulun koçuyla iletişimde olmak önemli.
Evet, baş koçuna yazmamız gerekiyor. Özellikle bir spor dalından girmek istiyorsak, bir spor dalından burs almak istiyorsak o sporun baş antrenörüne yazmamız gerekiyor.
Evet, senin videolarını izleyecek, başarılarını görecek. Ondan sonra okula baskı yapacak ki bu öğrenciye burs verelim diyecek.
Aynen öyle.
Sevgili Doruk, peki son olarak eklemek istediğin bir şey ve senin gibi genç yaşta olan arkadaşlara anlatmak istediğin tavsiyelerin var mı?
Eklemek istediğim tek bir şey var. O da benim sporumla alakalı. Ben sporumu çok seviyorum ve ilerlemek de istiyorum. Bunun için çalışacağım. Türkiye'yi temsil etmek istiyorum. Daha iyi başarılara imza atmak istiyorum. Ama tek sıkıntı ülkemizde benim olduğum eskrim sporuna çok bir ilgi yok. Çünkü bilmiyorum, herhalde bilinmediğinden veya çok insan yapmadığından dolayı çok bir yardım etmiyorlar. Sadece yardım etseler daha güzel bir spor olabileceğini düşünüyorum. Gençlere demek istediğimde çok çalışmalılar, istemeliler ve mentallerinin çok sağlam olması gerekiyor. Maça girerken hiç stres yapmamaları gerekiyor. Zaten bu stres yapmamak da çalışmaktan kaynaklanıyor. Çok çalışınca zaten stres yapmıyorsun, hazır olduğunu hissediyorsun.
Peki Türkiye'de sponsorlara mı seslendin acaba Eskrim'e daha mı çok destek olmaları gerekir? Mesela basın seninle röportaj yapanlar mutlaka olmuştur Türkiye'de diye düşünüyorum.
Hı hı. Ya büyük ihtimal sporumdan dolayı yine çok bir istek gelmedi röportajlarla ilgili. Sadece Alanya'dan istek geldi. Alanya'da yaşadığım için Alanya'da beni desteklemek istediler sağ olsunlar. Ama Türkiye'de şu ana kadar hiç röportaj isteği veya sponsorluk isteği gelmedi.
Yani Türkiye'de pek kişinin haberi bile yok senin böyle bir başarı elde ettiğinden.
Büyük ihtimal ya yaşımdan dolayı ya da sporumdan dolayı diye düşünüyorum.
Yok, eskrim gerçekten çok da bilinmeyen bir spor Türkiye'de ama inşallah biz böyle duyurmaya çalışacağız.
İnşallah.
Yolun çok açık olsun, her şey gönlünce olsun, başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.